Hasar tespitleri yapıldı.
Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati, Şanlıurfa'daki sel nedeniyle hasar gören bölgede inceleme yaptıklarını, bir haftada şehrin toparlandığını söyledi.
Bina ve iş yerlerini tek tek ziyaret ettik. Ee, görüldüğü üzere bir haftada elhamdülillah şehir toparlanmış durumda. Ee, çok hızlı bir şekilde e, organizasyon sağlam yapıldı, hasar tespitleri yapıldı ve vatandaşlar yavaş yavaş evlerine girmeye başladılar. Ee, bu anlamda ben özellikle e, İçişleri Bakanımıza, Tarım Bakanımıza ama e, elbette ki e, Urfa Valimiz ve belediyelerimize çok çok teşekkür ediyorum. Vatandaşımız da oldukça memnun, teşekkür ediyor. Elbette ki aksaklıklar var bir takım. Ee, bazı yerlerde can güvenliğinden dolayı elektrikler henüz verilemedi dairelere. Ee, onlarla ilgili talepler var ama sokaklar temizlendi. Şu anda parkeler döşeniyor ve e, hasar tespitleri de yapıldı.
on beş Mart'ta Karakoyun Deresi'nin taşması sonucu oluşan selden etkilenen ve temizlik çalışmaları devam eden mahalleleri gezen Bakan Nebati, yapılan tespitlerle ilgili bilgiler verdi.
dokuz yüz seksen araç e, hasar gördü ve bunların tamamına yakını şu anda tespitleri yapılmış durumda te, e, hasarlarının. Konutların bin dört yüz iki konut hasar görmüştü. Onların tespiti yapıldı ve e, iş yerinin de dört yüz kırk tane iş yeri de tespiti yapıldı. Muhtelif eşya ile beraber bin yedi yüz on dokuzda muhtelif eşya yapıldı. Selden dolayı e, maalesef yıkılacak bina sayımız e, on üç. E, ve e, komisyon tarafından tespitleri yapılan araçların içerisinde de e, seksen iki araç pert durumda. Kaskolu araç sayısı da altmış yedi. Daha önce de ifade etmiştim. Kaskolu araçlar e, ayrıştırılarak kalanları ile ilgili oluşturulmuş olan komisyon marifetiyle bu hafta çalışmaları bitirilip önümüzdeki hafta iş yerleri özellikle e, ve araçlarla ilgili e, çalışmalar da tamamen netleşmiş ve bitirilmiş olur. E, şu anda bin yüz seksen iki vatandaşımıza toplamda on dört milyon üç yüz on bin lira can suyu ödemesi yapıldı. Bunlar AFAD üzerinden, belediyelerimiz ve kaymakamlıklarımız üzerinden yapılıyor.